Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Mutfağımdan ve Eskişehir'den tüm sevgili izleyicilerime selamlar, sevgiler. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli bir krepten kahvaltı hazırlayacağız. Gerçekten bu krebin yapımına da bayılacaksınız. Hem tadına hem de yapımına gerçekten bayılacaksınız arkadaşlar, dediğim gibi. Evet, sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimize geçelim. Arkadaşlar ben şöyle 3 tane yumurtamı hemen önden kırdım kaseye. Şöyle derin bir kaseye 3 yumurtamızı ekliyoruz. Şöyle güzelce bir çırpalım yumurtaları. Evet, yeteri kadar yumurtaları çırptım. Hemen şöyle 2 su bardağı sütümüzü ocakta ılıttım arkadaşlar. Mutlaka ılık olmasına dikkat edelim. Yine açıklamalar kısmına ölçülerini, hangi malzemeleri kullandığımı yazarım. Oradan da dilerseniz bakıp yapabilirsiniz. Evet, sütün ardından da yine 2 su bardağı ılık suyumuzu da ekliyoruz. Yine ocakta ılıttım bir miktar. Evet, şöyle bir karıştırıyoruz. Evet, bir paket kuru mayamızı ekliyoruz. Şöyle bir yemek kaşığına yakın şeker. Şöyle güzelce tekrar bir karıştıralım. Şöyle mayamız bir aktifleşsin. Evet. Hemen şöyle bir 4 su bardağına yakın unumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir karıştıracağım. Un miktarını ayarladıktan sonra sizlere söyleyeceğim. Evet. Şöyle toplamda 4 su bardağı ekledim. Şöyle bir tatlı kaşığı dolusu da tuzumuzu ekliyoruz. Güzelce bir karıştırayım, kıvamına bakayım. Bu krebimizin hamuru ne çok böyle çok cıvık olacak ne de çok koyu olacak arkadaşlar. Zaten birazdan sizlere kıvamını göstereceğim. Evet, şöyle hamurumuzu güzelce karıştırdım. Hemen sizlere kıvamını göstereyim arkadaşlar. Bakın şu şekil. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Evet, yeteri kadar güzelce karıştırdık. Şimdi içindeki çırpıcımızı alalım. Hemen üzerine bir tane tepsi koyacağım. Şöyle bir yarım saat kadar krebimizi mayalayacağız. Biz de o arada hemen krep hamurumuzun içinin malzemesini doğrayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi hızlıca hamurumuz mayalanırken ben de sebzelerimi hemen hazırlayacağım. Şöyle bir tane gördüğünüz gibi patatesim var. Patatesi ilk önce rendeleyeceğim. Sonra da soğuk suyun içine bırakacağım ki patateslerimiz kararmasın. Daha sonra soğuk suyun içine sıkıp hamurumuzu içine katıyoruz arkadaşlar. Şöyle ben bir hızlıca rendeleyeyim.
Evet arkadaşlar, şöyle elimin önüne sebzelerimi hazırladım. Ben şimdi hızlıca sebzelerimi doğrayacağım. Sebzelerimizde yeşil biber, kapya biber, domates, kuru soğan, maydanoz. Şöyle 3-4 dal da yeşil soğanımız var arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir hızlıca bütün malzemelerimi ufak ufak doğrayacağım. Evet, bütün sebzelerimi doğradım. Gördüğünüz gibi hamurumuz da çok güzel bir şekilde mayalanmış. Hemen şimdi sırasıyla sebzelerimizi, patatesi, şöyle 150 grama yakında tulum peynirim vardı. Onu rendeledim. Siz dilerseniz böyle tulum peynir, beyaz peynir, kaşar. Yani hangi peyniri seviyorsanız, elinizin önünde hangi peynir varsa arkadaşlar kullanabilirsiniz. Yani 150 gram da şart değil. Elinizde ne kadar varsa o kadarını kullanın. Evet, şöyle sırasıyla bir malzemelerimizi ekleyelim. Gerçekten bu krep çok lezzetli oluyor. Sizlere de tavsiye ederim, mutlaka deneyin arkadaşlar. Benim de çocuklarım çok sevdiği için farkındaysanız biraz malzemesini fazla tuttum. Ama sizler daha az malzemeyle de yapabilirsiniz. Evet, şöyle bir harmanlayalım. Artık ocağımızın başına geçip kreplerimizi pişirmeye başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, ocağımın başına geçtim. Şöyle krep tavamın altını yaktım. Hemen şöyle bir miktar yağ alıyoruz. Evet, şöyle yağı da fırçayla her tarafına gelecek şekilde sürelim. Kreplerimizi orta ateşte önlü arkalı hafif yağlayarak pişireceğiz arkadaşlar. Ne çok kısın ne de çok açın ki yanmasın. Evet arkadaşlar, çevirmesine yakında şöyle hemen üstünde yağlıyoruz. Azar azar fırçayla her tarafına gelecek şekilde yağımızdan gezdiriyoruz. Çünkü krebimizin içine gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yağ koymadık. O yüzden böyle önlü arkalı yağlı pişirelim. Şöyle ben bir çevireyim. Evet, tam çekmemiş, bir miktar daha çeksin çünkü parçalanacak. Evet arkadaşlar, ters çevirdim ama o ara videoyu açtım diye biliyordum, açmamışım. Evet, alt kısmı pişti. Çevirdim. Şimdi bir de şöyle hemen bu yüzü pişsin.
Evet arkadaşlar, bütün kreplerimin hepsini bitirdim. Sadece bir tane krebimiz kaldı, yani hamurumuz bir tanelik. İki tanesine az gelir, bir tanesine biraz kalın gelir ama artık yapacak bir şey yok. Hepsini bir kere de pişireceğim. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Bu tarifimi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Aklımdayken sadece böyle kenarda bekleyen hamurumun içine ilk başlarda arkadaşlar yarım su bardağına yakın süt ilave ettim. Biliyorsunuz çünkü hamur sıcaktan kabardıkça bu sefer de krebi iki tane iki kepçe koyuyorsun. Kalın geliyor. Bir buçuk koyuyorsun, tamamlamıyor tavayı. O yüzden şöyle birazcık daha akışkan kıvama gelmesi için dediğim gibi başlarda hemen yarım su bardağına yakın sütümüzü de ilave ettim. Aklınızda bulunsun. Hani baktınız dilediğiniz gibi tam kıvamında tavan içine yayılmıyorsa demek ki bir tık daha süt girmesi gerekiyor. Ben de o şekil yaptım. Bunu da söylemeden geçmeyeyim dedim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Evet. Hemen şöyle onu da yaptıklarımızın yanına alalım. Evet, ne çok kısıkta arkadaşlar ne de çok yüksek ateşte. Şöyle orta ateşte içini çeke çeke pişirin. Evet, gerçekten çok güzel oldu. Şöyle görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraber yapmış olduğum bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün mutfağımızda sizlerle beraber sebzeli krep hazırladık. İnşallah sizler de denediğinizde severek, beğenerek yersiniz. Yine kanalımda birbirinden güzel tariflerim var arkadaşlar. Gerek yemek olsun, tatlılar, hamur işleri, kışlık videolarım var. Çok güzel kışlık tarifleri hazırladım sizler için. Kanalımda örgü videolarım, bahçe vloglarımız var. Kendimize ait bahçemiz var. Ekip biçiyoruz. İsterseniz onlara da bir göz atın.
Evet, sizlerden ricam arkadaşlar. Sizler de paylaştığım videolarımı, tariflerimi beğeniyorsanız lütfen abone olmadan geçmeyin. Abonelik ücretsizdir. Sevdiklerinizle, yakınlarınızla paylaşırsanız bana destek olursunuz. Ben de sizler sayesinde emeğimin karşılığını alırım ve kanalımda günden güne büyür. Şimdiden emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.